Go'yu duy üç iki bir go diyeceğim. Go'yu duyduğunuzda başlatın. Hazır?
Tamam.
Tamam.
Tamam hazır.
üç iki bir go.
Ee, ay tutulması oluyor bende.
Evet.
Evet bende de.
Ah bir anda Xbox oldu.
Xbox.
Partner preview yazdı. Ay çok heyecanlandım.
Ben de. Bakalım neler var.
Bir şey söyleyeceğim. Çıkışta Ercan Burger yapmadık mı?
Yapmadık.
Ercan Burger.
<laughs> Yapmadık.
on yedi yaş ve üstü oynayabilirmiş sadece. on altı yaşındakiler ağlasın.
<laughs> on sekiz diyor bende abi. Ne on
Peki
on
on sekiz diyor
yedisi?
eighteen.
abi bende de.
sekiz. Hey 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 hey.
on dokuz diyor lan bir tanesi.
on dokuz bile var.
Oo.
I keep coming back to this page.
Outlast falan.
The author's
Gayet
Evet.
clearly Wake. It's like he's warning us. But about what? I mean, what does it mean?
Bu tarz şeye benziyor ya.
Ha Alan Wake değil mi bu?
Ha. Control Alan Wake. Tam onu diyecektim.
Alan Wake.
Kontrolün tarzına benziyor
The
The
çünkü.
Marmonts?
Marmonts had let the lake in,
Altyazı.
This is Agent Kieran Estevez responding to an A W E alert in the vicinity.
Bu Alan Wake'in ne kadar çok şey var ya.
I need to speak with the Marmonts.
Öyle.
but the water could not flow.
Ay bu da çıksın da oynayayım.
Ha bu geçen de göstermediler mi bunu abi?
Became trapped, stagnant.
Evet ama bu defa daha şey.
Ama bu, bu, bu kadar göstermemişlerdi.
Ha.
The pressure kept building.
Bir de bu daha kontrol temalı bir Alan Wake bu defa.
Bu Alan Wake iki normalde korku oyunu muydu?
Hmm.
Evet. Korku. Gerilim korku. Psikolojik gerilim diyelim. Ama jumpscare'li.
Oha.
Aa çok iyi lan. Lake House tam kontrolün kontroldeki federal işte kontrol binasının zemin katındaki Lake House'a bağlıyor.
Ben bu Alan Wake ikiyi de hiç oynamadım. Silent Hill ikiyi de. İkisine de bakmak istiyorum bir ara.
Sen senin göt senin götün yemez.
Aa, Silent Hill iki çok iyi.
Hmm.
Teşekkür ederim. <laughs> Doğru biliyorsun beni.
<laughs>
<laughs> Doğru konuşuyor bu adam.
Find out how Remedy
yirmi iki
Ama
is bringing
Ekim'deymiş.
oynasam bu arada var ya Alp.
tone and horror elements to Alan Wake two's second expansion,
Ya bitirme ama atıyorum üç dört saat oynasan dersin ki
Hmm, haberim var senin o.
Lake House, exclusively on Xbox Wire.
öf ne ne oyunmuş dersin yani Silent Hill'e.
Alan Wake'i mi diyorsun, Silent Hill'e mi?
Alan Wake için de geçerli ama Silent Hill daha tavsiye ederim.
Tamam. Ben onu çünkü bir PlayStation'a aldım, bir deneyeceğim Silent Hill ikiyi.
Bu ne?
Hmm.
Keyfi. Bu ne biliyor musun?
Evet.
Ghost Recon
<laughs> Oha.
Aha.
Mafia üç.
Aa Bloober. Bloober Layers of Fear'dı değil mi? Bir de bu son remake'i yaptı.
Ama artık
Oo, satranç.
Eğer Ghost Recon çıkarsa ama görürsünüz, tamam mı?
Ghost Recon <laughs> çıkamaz ama olsun.
<laughs>
Sen gene de inan buna.
bak o da hamlesini yaptı.
Aa, ben bu oyunu nerede görsem tanırım.
Şahmat kanka.
Geliyor geliyor.
Bu ne, G T F O tarzı bir oyun gibi duruyor ama işte.
Adamın kostümü Dead Space'e benziyor lan arkası falan.
Hmm.
Aa, uçuyor bir şeyler.
Layers of Fear'da da bu tarz bir şey vardı, hatırlıyor musunuz?
Hı hı.
Sahne.
Oo, teyzenin bir ayağı
Oğlum bu nasıl bir
<laughs> Oha!
toprakta.
Bu nasıl bir sahne lan?
kadro peki? Bu nasıl bir kadro?
Teyze hayalet.
Oha.
Al işte.
Çok iyi abi.
Net Demon. Net Demon.
At. At o kadar gitmez ki lan.
Kanlı at.
Aa, veziri yedi atla.
Belki de veziri feda etti teyze.
Değil mi? Şimdi koyacak.
Hmm.
Evet.
Bir anda.
Pintipanda. Allah. Evet bu arada.
Bitti.
Şah.
Şu gururlu bakışı gördün mü?
Kadın kendinden çok emin ama adamın
Evet. Silahı var.
<laughs>
<laughs>
Sıkıyor değil mi kafasına?
adam şimdi satranç tahtasına shotgun'la girecek.
Ay bunlar ne ya?
Ağızlara bak.
Çok iyi gözüküyor yalnız şu ana kadar.
Of.
Oo!
Aa, mat oldum dedi.
Karan.
Mat oldum dedi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim mi? Aynen öyle.
Çok
Ben bu
Evet.
masasına da bir
oyunu
<laughs>
kuracak şimdi.
Aha
benim adam satar
Tebrikler.
aha geliyor geliyor geliyor.
Ramazan dedi.
<laughs> Lan nesin sen ya?
Ne? Kronos.
Kronos The New Dawn.
Kronos.
Allah Allah. Bu
sekiz
Yeni bir...
acayip.
senedir bekliyordum bu oyunu.
Ya.
Oha
Bir şey değil mi?
<laughs>
ikiz kuleleri kırmış.
Acayip gözüküyor bu arada yalnız.
İkiz Kuleler mi?
Ya öyle deme.
C G I M G I. Ben bunu yerim arkadaşlar.
Aa, bu gameplay abi.
Aha, gameplay geldi.
Geliyor şimdi bak.
Hocam bayağı güzel gözüküyor.
Evet evet güzel gözüküyor.
Oo.
Ya benim bunu da oynamaya götüm yemez işte.
Ama işte diyorum ya, ya bir iki saat oynasan o tadı alırsın gene.
iki bin yirmi beşte
iki bin yirmi beş.
İlla bitireceksin diye bir kural yok sonuçta.
Güzel oyun.
Güzel oyun. Hoşuma gitti.
Abi abi.
Bir tık daha ses açıyorum arkadaşlar.
Game Pass'e gelir mi abi?
Artı oynanır. Bunların çoğu çoğu gelir bu arada.
gelmez gibi duruyor.
Bu gelir mi bilmem.
Bu ne?
Onu çıkışına yakın söylüyorlar.
Yazmadı sonunda. Aa.
Ha, in, in engine footage diyor.
In engine.
V R mı? Hareketler çok V R duruyor.
Nereye sıkıyorsun lan?
Evet, çünkü karakter olduğu yerde duruyor.
Ama yok. Re, re, rapid reload, slow reload diyor ama.
Düşmanın üstüne üstüne gidiyor.
Yani şey tuşlar var. R F.
Hı, doğru söylüyorsun abi. Ama kamyon...
Space.
Alt yazı.
Renklere bayıldım. Renklere bayıldım.
Gergin bir müzik var şu anda. Yoğun nefes alma.
O kadar ilgimi çekmedi ki şu an bu oyun benim.
Evet.
Evet.
Az evvelki güzeldi. Ben, ben onu okeyim.
Aynen.
O, o bence bayağı güzeldi abi.
Hmm.
Oo, bitti.
Ne bu, arena shooter mı?
Bu böyle beşe beş laser tag gibi bir şey yapıyorsun.
Ne bu şimdi?
Blind
Aynen öyle.
Aa.
fire.
Blind Fire ama.
Ben bunu
Yani
Bugün erken erişime çıktı.
oynayabilirim bak böyle şeyse.
uf, yok mu hemen şimdi bir indirip şey
Blindfire is a unique shooter
Erken erişim.
yapmamız?
that removes light
Şu an indirdin.
Bizim gigabyte'ımız yetmez abi.
from the equation. Find out how the project came to be
Hemen.
Bir sen kontrol et kaç gigabyte abi ona göre.
exclusively on Xbox Wire.
Blind Fire bitti.
Tamam.
Boom.
Budur.
Boom.
Boom.
Aa.
Anya gözlere bak.
こんな砂浜で寝とったんや。
Japonca konuşuluyor abi, ben bilemem bunu.
思い出せへん。いや、
Gene mi şey? Neydi bu, bu serinin adı, ben unutuyorum hep.
Yakuza.
Yakuza ha. Like
ノアのおかげで。
Bu Dragon değil ama bu başka.
Ama grafikler biraz geride kalmamış mı abi?
Bunun böyle.
Bunlar bunu seviyor.
Ha evet. Bir kasıtlı bir tercih.
Bunlar bunu seviyor abi.
Ama ağzı da ağzı da oynamıyor konuşurken. Ama konuşuyor.
Oha. Ha, oha.
Yok
Oha. Aa.
Japon C E O'su.
Vallahi neydi Ubisoft'un şeyi?
Blazing.
Skull and Bones'a ne rakip mi çıkaracaklar?
Ay Yakuza <laughs> Yakuza Pirate olabilir mi abi?
Ya öyle bir şey işte bu. Ama te Yakuza değil bu arada. Ya o kafa da bu bayağı şey. Skull and Bones gibi oyun lan bu.
Bana
Baksana şuna.
Aa, gemiden gemiye gidiyorsun abi.
Abi bu ne ya?
Mükemmel bir oyun abi.
Renk cümbüşü ya. Bu nasıl beğeniyorlar bu tarz oyunları algılayamıyorum
Ben de hiç ben de.
Ay, Japonlar.
ben de.
Japonlar bayılıyor.
Ablam nargile içiyor ya.
Sarmaşılık var oyunda. Çözemedim mi?
Bu ne yani? Evet ben anlayamıyorum şu an hiçbir şey.
<laughs>
Arena bu arada. Farkındasın değil mi?
Bu nasıl bir...
Tofaşa bağladı.
やっと会えたな兄弟。
Yatta bro. Çok vakit oldu.
Hep çığlık atıyorlar neden ya?
Bu <laughs> ne oluyor ya?
Gitar
Maymun nereden geldi?
Maymuna bak maymun.
このまま海賊家業続けんのもありか。
Hakikaten Pirate.
Abi ben
Like a Dragon.
La, bu arada hepsi de doğru. Yakuza, Like a Dragon, Pirate in Hawaii. <laughs>
yirmi bir Şubat'ta sizlerle.
Aa,
Of of of. İsmi herkes ne olsun her şey olsun.
Her şey olsun.
Evet, evet, Yapalım
Tüm tuşlara bas.
Takes the series in a direction we never expected.
kanka.
Ama millet bayılacak buna yani.
Find out about its naval battles on Xbox Wire.
Next.
Aha beklediğim oyun geliyor abi.
dokuz beş dokuz beş yedi mi bekledim?
Frankenstein'dan daha fantastik.
Kanalizasyonlardan geldi.
Ay şeyin- Cuphead'in ikincisi falan mı bu?
Cuphead abi, Cuphead. Çok net öyle gibi duruyor.
Hayır hayır bunu biliyorum ya bu.
Aa bu Mickey Mouse shooter'ı.
Evet, evet siyah beyaz olan çok güzel gözüküyordu.
Oo, evet.
Mickey Mouse Shooter mı?
Aa, Mükemmel abi bu oyun.
Bak ha bu bak.
Bu oyun çok iyi.
Vuruş hissi yok kanka.
Abi.
Ya bu çok acayip ya.
Oğlum görüntüye baksana, iyi değil mi?
Bu arada bence de güzelmiş.
Real Mouse Changer.
Birazcık psycho da yalnız ha yani karakterler ölüyor bayağı kanlı kanlı.
Jack Pepper.
And connect the dots.
Harbi çok tatlı gözüküyor ya.
Bir hikayesi olacak mı acaba yoksa?
Bir şey değil mi? Bunda hikaye falan hiç umurumda değil. Yani boss fight'lara, grafiklere, şeylere bakarım ben.
Boss fight var bak.
Mouse P I for, for Hire.
iki bin yirmi beşte geliyor.
Şu anda hiçbirine Game Pass şeyi vermiyorlar, değil mi?
Hiçbirinde yok şey. Game Pass.
Hiçbirinde Game Pass yazmadı. Özellikle dikkat ediyorum.
Game Pass'in gücü be, işte bu be.
Tatlar kaçıyor.
Ne gücü oğlum, yazmıyor lan işte, Game Pass'e gelmiyor.
Tatlar kaçıyor.
Biliyorum yazmadı işte.
Ha tamam.
Oğlum bugün herkes kimse anlamıyor benim kinayelerimi.
En son en son belki yazar hani. Bunda izlediğimiz her şey.
Kronos'u bu arada beğendim. Kronos'u not ettim. Kronos New Dawn'u.
Kronos bana da enteresan geldi.
Like a Dragon Pirate Yakuza in Hawaii.
Bence de çok güzel yapmışlar.
O onu geç.
<laughs>
Onu <laughs> yok yani.
Momentum falan Kronos çok bekleme. Ya o mouse oyunu için söylüyorum.
Aha geldi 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 abi.
Aha. İşte bu.
Returnal değil mi la bu? Ama ne alaka Returnal?
Subnautica iki.
Subnautica iki Co-op.
Ha.
Yes.
Aa.
Co-op bu abi.
Yes, yes. Ama sinematik ya. Gameplay değil şu an bu. Onu unutmayın.
Olsun olsun, dur bakalım temayı şey yapsın.
Uy.
Çok iyi duruyor.
Oh no.
Bunun ilk oyunu modlaya, modlayarak oynanıyor co-op galiba, değil mi?
Bilmiyorum.
Sen tek oynamayı korkuyor musun abi? Onu söyle.
Belki.
<laughs>
Oh hayır.
Abi ben ben derin deniz
Ne yapacağız bu çocuğu biz ya?
Aha.
fobim var abi benim.
Aha.
Aa evet, co-op'u güzel şey yapmışlar. Göstermişler.
Aa bunlardan su yapılıyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Büyük bir şeyin sesini duydum.
Yep.
Bu oynanır.
O ne lan?
Oh no.
Kraken geldi.
Güzel.
Pekala.
iki bin yirmi beşte Early Access.
Tamam.
Ama co-op olduğu bir şey yani galiba.
Wishlist alabiliyoruz.
Varsayım değil mi?
Ben bunu hem solo seri
Co-op.
Dive into uncharted waters in
oynarım hem de co-op oynarım sizinle.
Co-op sarar ya bu.
Subnautica two.
Abi Steam sayfasına bakarız.
Adventure alone or with friends as you try to survive on an all-new
Orada yazıyordur. Co-op olup olmadığı.
Baktım çevrim içi H D yazıyor, evet.
mysterious alien planet. Learn more exclusively
İstek
Kaç kişi?
on Xbox Wire.
listesine ekledim. O yazmıyor.
Kaç kişi?
O yazmıyor.
Gelir zaten abi. Al işte.
iki bile olsa bir şey yani.
Ya şu oyunu bir oynayamadım ya.
I am Shadow Donkey.
Şunu bir fırsat bulup oynayacağım.
Animal Well is a
Benim
Bunu
game of
Steam'deki
mu abi?
many
Şu an bu
işe yarasın.
shadows.
ekrandaki mi?
Animal
Animal Well, evet.
It's a game where every animal casts a shadow, and it's a game where you cast a shadow, and sometimes even the shadow of a shadow can cast
Well ve konuşan da şey, çok meşhur bir YouTuber Dunkey diye.
Yani benim çok
Dağıtıcılığını o yapıyor.
a shadow.
ilgimi çekmedi ya.
Yani bizim Enis gibi düşün ama dünya çapında büyük
At times you must step out of the
Hmm.
dağıt şey işi.
shadows and reveal the secret which has been lurking in the shadows all along. Because if these shadows are allowed to remain within the shadows, then who knows what kind of shady shadow stuff these shadows are gonna do
Ben bu tarz galiba bir Hollow, Hollow bir şey oynamıştım. Night.
Bu oyunu
Hollow Knight.
next to the shadows.
oynayanlar abi aşık oluyor.
Öyle söyleyeyim.
Buna mı?
Aha.
What we must always remember is that without shadows there is no
Halo bana çok karışık gelmişti ya.
Oynayan tanıdığım herkes aşık oldu bu oyuna.
These shadows are Some are not.
Video Game Dunkey, evet.
And we have to look into the shadow of the shadow of the shadow to realize the shadow of the shadow.
Ha, oynadım, oynadım, evet. Hoş geldin.
Ne diyor abi gölgede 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 gölge.
Hiç dinlemiyorum çünkü ben normalde Video Game Dunkey'nin videolarında da dediğini dinlemiyorum.
Animal Well available today on Xbox.
Bu tam Steam'de koyuyor
Xbox'a geldi. Zaten P C'de vardı.
Gelmiş.
Yine hiç ilgimi çekmeyen.
Dur bir dakika, dur dur.
Nasıl ya?
Hayır, sakin.
Nasıl Nasıl
Da- Ha, siktir, tamam.
Abi hadi abi.
Ne demek ya? Senin bundan koleksiyonun yok mu?
Olsun oğlum. O dandik PlayStation sunumu gibi en azından onuncu oyunda falan geldi yani. O PlayStation'a ben nasıl sövdüm anlatamam ya. O lansmandan sonra. Dedim benim yarım saatimi kırk dakikamı çalacak kadar köpek olamazsın dedim yani. Bu gene iyi. Bu gene iyi.
Niye terlikleri yoktu?
E, ayak,
Böyle
Ayak fetişi varmış.
Ha, tamam, Pardon.
Ayak fetişi olanlara Taşımak için onları.
Anladım.
Oğlum Japon gaming fetiş gaming bence.
Fatih tam sen
Mata meşa. Ayakku fetişi.
Neymiş ismi?
Niye ıkınarak konuşuyor ya bu?
Eden
Abi zaten ya bağırıyorlar böyle.
Aran aran dara.
Öyle
Aradın onu.
Ne diyorsun lan?
Bu oyun vardı, bu şey bu.
D L C Yani.
İkincisi mi D L C'si mi? Oyun şeyin
Burn grass trees, enemies, everything.
Her şeyi yakıyorsun. Donduruyorsun.
Dondurma.
Dondur, metalleri, kayaları,
O kadar aklımda kalmamış ki.
Avatar mı?
<laughs>
Buzulları.
Hı.
Fırlat
Buzul donduruyorsun. Throw rocks, flame, building enemies.
Bu arada Subnautica galiba Game Pass'te geliyormuş.
Oha, bina mı fırlatıyorsun? Kendini de fırlatıyorsun. Okay, not bad. Ama çok ışık, çok renk ve çok ışık.
Bunun meraklısı da var bu tarzın. Ama işte.
Hayatımda bir kere bile oynamadım şöyle bir oyun. Denesem mi acaba?
Ben ben de oynamıyorum.
Ben, ben de oynamadım.
Beni de hiç sarmıyor böyle şeyler.
Bu yine aralarında fena durmuyor bence.
Hello.
Yani bunu oynayacağınıza gidin Zelda, direkt Zelda Melda oynayın.
Şeyi söyleyeceğim. E, bunda da Game Pass yazıyor.
Game Pass var.
Subnautica'da da Game Pass yazıyormuş Subnautica ikide.
Ha öyle mi?
Uuu.
Güzel.
Hmm.
Abi başladık galiba.
Aha bu ne, bir dakika bir dakika, hayır.
Geldi. Bellring Games.
Bu başka bir şey.
Bu iyi.
Belki abi. Bu çok iyi abi.
Ayak var.
Yine çıplak ayak ve yine Asya.
Kolye var. Aa şey bu ya. Galadriel.
Mikela.
Morways hoş geldin.
Oha.
I have seen the gods shattered
Bir dakika.
E bu Elden Ring dört.
into gilding.
<laughs> Elden Ring dört.
<laughs>
I have seen the hunters awaken,
Arada iki tane oyun atlamış. Ne yapacak?
Hepsi aynı tarz abi işte.
steadfast heroes among them,
Hepsinde geliyorlar böyle pıtı pıtı kesiyorsun.
Evet, bu da Souls-like galiba.
Fena değil bu.
and treacherous villains as well.
Souls-like değil de bu. Daha bir bence God of War vari.
Evet, evet, evet.
Hmm.
Black Myth Wukong ve God of War'a daha yakın.
Ha evet, evet.
I have seen the thrones brought low, faiths
İlginç şu an. İlgincim, ilgimi çekiyor benim.
Benim de bir şey yaptı.
torn asunder, and all that still lived before the end.
Ya yeri o değil de şey yeri de değil ama Space Marines iki ne kadar iyiydi ya.
They fought struggled in
Evet.
Çok iyiydi.
anguish and despair.
Ahmet zaten alır bunu çıplak ayaktan.
Farklı farklı karakterler var yalnız, fark ettiniz mi?
Herhalde.
Evet evet.
Hı hı.
Acaba switchliyor mu yoksa co-op'ta mı var, şeyde mi var?
Dört farklı tip karakter var. Co-op olabilir. Bence buram buram co-op'tur
Aa.
Baştan seçiyor bence.
abi.
Bence co-op abi bu.
Mage bak baksanıza, bak sağa sola
Bana baştan seçiyorsun.
Sağda
bak.
Aa evet evet evet.
solda var. Co-op galiba bu.
Deliriyorum şu an co-op'sa.
Mage var, okçu var mesela.
Evet.
Sudden Silence. Ben de
But I have
Aa,
altyazı açıkta.
yet to see the ember that can rise
şövalye diyor.
Seri köz getir diyor.
against the dark.
Közleri göreceğim diyor.
Hı.
Gel bak gözü duyan uyandı.
Oğlum adam aynı bana benziyor.
Bak közü duyunca nasıl gözleri açıldı. Aynen Osko.
Senin sarışın halin. Ma
Galiba, galiba.
Neymiş?
Mistfall Hunter.
Bakayım mı Steam sayfası var mı?
Mistfall Hunter. Bak. Bak. Wishlist now diyor çünkü.
Mistfall Hunter crosses Souls-like and
Mistfall Hunter buldum abi.
Hı hı.
Çevrim içi P V P, çevrim içi eşli.
extraction games to make for something brand new. Find out more
Hadi
Tamam.
exclusively
Yalnız P V
bakalım.
on Xbox Wire.
P'si de var çevrim içi. Yani bu P V P P V E ise Extraction R P G.
Ay.
O zaman Escape from Tarkov
Wow.
Evet,
Ya da Dark
misali mi yani?
Subnautica bak Game Pass'te.
and Darker.
Tamam.
Nice.
O notu düşmüşler.
Bak o enteresanmış ya oyunu o Steam'de bunu da bir wish listeyim.
Evet.
Nam nam nam. Eternal Strands. Mistfall Hunter. Mother
A abi.
Yok be, bir şey demiyorduk.
What? What?
Hı.
No.
Mother'ları lütfen.
No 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 never. Never.
Ay en sevdiğim.
Abi şu görüntü çizimlere bak ya.
yedi yıldır bunu bekliyordum.
Sen sevmiyor musun oğlum bunu? Niye öyle diyorsun?
Seviyorum ben, bayılıyorum.
İşte ben böyle videolarda lavaboya gidiyorum abiler.
Biliyorsun özgürce dolaşmayı ha?
Geliyorum. Ha.
Bunu abi özgürlük düşmanı galiba.
Hayat bana göre.
Sen böyle mesela bütün komünitenle böyle bisikletle yarışmak istemez misin?
İsterim.
Bütün komüniteleri sarar bu arada.
İşte bak.
Hakikaten her izleyiciyle çok sarar.
Sarar bu arada.
Aynen öyle.
Ama tek başıma girip böyle avel avel pedal çevirmem yani.
Aynen. Ben bir de şey abi, yarışta beni geçenleri banlıyorum.
Hmm.
E zaten yani.
Bak. Bisikletini bile tasarlayabiliyorsun.
Bak, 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 evet, evet, Modifiye ediyor.
Ne kadar güzel.
Oha, sosisliğe binebiliyorsun.
Lan ne gördüm orada bir şey gördüm. Orada bir şey gördüm.
Sosisli abi. Sosis.
Lan açım dur. Acıktım artık yani.
Hakikaten böyle free roam mu yani, arkadaşlarınla bisiklette gezmece mi yani?
Peki arkadaşlarınla mı gerçekten?
Abi ne diyorsun? Sosisliğe biniyorsun.
Sosis ve salam.
Yeah.
O bir şey oluyor.
Aa bir şey oluyor abi, kılıçlar çekilecek galiba.
Her şeyi istiyorum dedi ve Wheel
Ha, yok.
Wheel, World.
World. Hemen bak bakalım ha.
Kesin öyle. World
Tekerlek dünya. Her şeyin yalan rüya.
Hemen bak bakalım. Game Pass'te var, Game Pass'te var. Game Pass'te.
Tekerlek gibi Ona.
Steam'den bakıyorum. Tek oyunculu diyor abi.
Tek oyunculu mu?
Bir dakika bak.
Oğlum manyak mısın? Ne yapacaksınız oyunu?
Aha bizim de
Aha bu sizin oyunlardan.
Oyun abi ya. Dur abi ya.
Bizim oyun.
Oğlum bu şey bu.
Best of- bir dakika ödülü almış.
Phasmophobia mı bu? Ödüllü ödüllü diyor.
En iyi korku, en iyi co-op. Bak bak bak.
Neymiş?
Phasmophobia abi bu.
O,
Fazla abi.
Ödül- ödülleri kim verdi herhalde?
odur abi, ben hepsini birbirine benzettiğim için. Ayırt edemiyorum. Hepsinde de aynı aletler, aynı şeyler.
Phasmophobia iki mi çıkacak
Phasmophobia'ya bu böyle bir şey gelmedi hiçbir zaman, var mı?
Bu Phasmophobia Koa.
Harbi mi?
Bak Xbox.
Xbox'a geç. Xbox'a onu gösteriyorlar aynen.
Lan Phasmophobia bu kadar
Phasmophobia'yı Türkler yapmıştı değil mi?
Tabii tabii gelişti. Yeni aletler geldi.
Hayır abi, Türkler yapmadı abi.
Türkler değil miydi? Türklerin de yaptığı başarılı bir korku oyunu vardı da.
Abi Phasmophobia gerçekten Phasmophobia mı ya bu?
Evet abi evet.
What the fuck, bu kadar gelişti mi bu oyun?
E oğlum bu apır sapırlar oynayacağımıza bunu
Ya yok abi, da biraz
Fragmanda biraz süslemişler gibi geldi bana.
oynasaymışız ya bari.
Ama bayağı item geldi ya oyuna.
My dearest child,
O zaman tam haftaya Phasmophobia falan oynayalım oğlum uzun uzun.
Ekim Halloween ayı.
Vast forests, roaring rivers, and mountains of rock and ice.
Belki onda korkarım. Phasmophobia korkutuyor.
Korkmazsın abi, o da korkunç değil.
Korkmaz.
İnan o da korkunç değil yani.
Every bit of goodness in this world.
Ha.
Oğlum bunun grafikleri güzelmiş gibi ama o gameplay'de sıçacakmış gibi duruyor.
Lan köpeğe niye biniyorsun lan?
Hakikaten lan niye köpeğe biniyor?
Demons as old as time, my child.
Öyle.
Çin aslanı o.
Aa, herkes minicik boyu herkesin.
Şöyle bir zamanında PlayStation ikide olan Lord of the Rings Kralın Dönüşü oyun gibi bir oyun gelse.
Oo.
Çok güzel oyun be.
Battle for the Middle
Kendimi atarım.
Remake Co-op.
Kendimi camdan aşağı atarım.
Battle for the Middle Earth üç.
Öf, üf, var ya.
Var ya çok iyi olur biliyor musun ya?
Bak onda kastırırım işte. Age of'tan da çok oynarım onu, yalan yok.
Me too abi.
Yani şu yakın dönemde Yüzüklerin
Babo, Legend of Babo.
Tuna,
İşte şeye geldi, Gollum geldi.
O baya berbat olmuştu. Bir şey lazım derken bir şey lazım hakikaten.
Bok gibiydi.
Legend of Babo.
Legend of Babo
Aa, hey bir dakika.
geldi.
Adamın sesi bana bir sesine benziyor abi.
beş yüz beş dağıtıyorsa boş değildir o, bir dakika.
sene iyi ceset yapmış.
The path of blood until my mission is fulfilled.
I will not rest until all traitors are silenced and our stolen
Umarım böyle gözüküp çok ışıklı renkli kombatı olmaz.
Bakacağız.
kingdom returns.
Tüm hainler cezasını çekip susana kadar, susturulana kadar devam edeceğim.
Who dares to question my will, standing in the way of my redemption?
Durmayacağım. Kim benim irademi sorgulayacak? Bilmiyorum reis.
<laughs> Geldik bu.
Abi.
Oha, fight'ları çok akıcı geldi bana ama şu anda bir anda.
Wukong'un güzel kızlısı işte bu.
Evet bak baksana çok ahenkle dans ediyor kadın.
Ama Sekiro Wukong. Sekiro'nun güzel kızlısı bu. Yok, Wukong'un güzel kızlısı.
Wukong'un güzel kızısı.
Tutar bu arada.
Ahenk.
Hep anime kızı, hep anime
Net tutar.
Şef.
Net tutar.
kızı abi ya.
Buglanmazsa da oynarım bunu. Wukong gibi olmasın da.
Oha.
Tamam bitti şu anda. Oyun bitti bende.
<laughs>
Bitti mi?
Şunları gördüm ya, bitti bende. Evet abi.
İşte.
Korkmayın arkadaşlar.
Dedim ama ben ne dedim?
Bunu ben oynayacağım. Bunu ben oynarım ya.
Abi mızraktan da M iki yüz kırk dokuz gibi ateş etmezsin. Gözünü seveyim ya.
Al işte.
Niye Age of'ta Çinlilerin arı kovanını kullanıyorsun ama?
Ama abi adam havaya fişek fırlatıyorsun abi.
Ha. Barutu Aztekler mi buldu lan şerefsiz?
E, arı kovanı ne fırlatıyor? Çatapat mı fırlatıyor?
Tamam aynısını zaten.
Oha, kurt kadın boss.
Ben oynarım bunu. Ben bunu oynarım arkadaşlar.
Ay. Dur abi oynarım diyeceksin, oynamayacaksın sonra.
Abi yapma gözünü seveyim ya. Oynamayacaksın abi. İnsanları kandırıyorsun abi.
Oynarım bu arada.
İnsanların duygularıyla oynama abi.
Lan niye oynuyor?
Baksana abi şey ıstakoz dövüyorsun Tur abi ya, böyle bir
Allah Allah, oynayacağım ya. Niye oynamayayım?
Abi oynamayacaksın.
şey mi var?
Oğlum bitireceğim demiyorum.
Hakikaten ıstakoz mu döveceksin abi?
Oynayacağım diyorum.
Kaç yaşına geldik abi ya.
<laughs>
<laughs>
Abi ben ben dün gördüm onu Minecraft'ta. Yaşını başına al, sizin Minecraft videonuza yazmışlar yorum olarak. Yaşını başına almış insanlar Minecraft oynamaz falan gibisinden bir şey, çok garibime gitti.
Bu arada çok keyifli de oynadık ya.
My Emperor
Aynen öyle.
Çok doğru bir yorum.
Yaparız lan seriyi, ne olacak?
will not
Başlıyoruz. iki bin yirmi dört Minecraft
Hardcore.
You are just another lost soul,
hadi. Hardcore, hardcore öğreniyorum.
Ölen çıkar.
trying to oppose fate.
A- Alp yaptı daha yeni.
Ha, nerede? Aynen aynen. Tam ö-
Öldün mü peki?
It's mine.
öldüm. <laughs>
Neye öldün?
<laughs>
Neye boş ver, oku öldüm.
Ah be, skeleton şeyini mi Archer mı öldün?
Çok güçlüymüş abi hardcore'da tek yani iki atıyor falan.
Aa, bu da Wukong değil de Wuchang.
Aa hakikaten ha.
Wuchang Wukong.
Oğlum adamlar kendi oyunun kendi oyunlarının çakmasını bile yapıyor, isim olarak çakmışlar.
He.
Ama oynarım. Aha, kontrol.
Aa bu ne?
Abi
Aa, Call of
Bir dakika.
Wukong erkek olan, dişisi Wuchang.
Duty dokuz.
Şş,
Dangerous
Ne bu be?
şş, bir dakika.
and weird.
Az evvel kont- kontrol kontrol bir dakika, bir
Remedy mi?
Yemedi.
sakin.
Policy and procedure used to keep us in control.
Bu kontrol iki falan mı? Ha yok.
But now, we
Kişi co-op.
Co-op üç kişi.
need a new approach.
üç oyuncu co-op bu.
Kontrol dünyasında geçen
Oy.
Temizlik yapmaca.
bir onu bunu kestim biçtim. Ne? Ha yo.
Oo, çok aksiyonlu.
F P S yapmış adamlar lan.
Abi çok eğlenceli duruyor.
Evet bu arada kontrol bu. Ya dünya kontrol evren.
Ne oluyor lan? Oha, çok iyi.
Bu D L C değil o zaman, yeni bayağı oyun bu.
Oyun oyun. Left four Dead Control versiyonu.
Ama dört değil, üç kişi.
Ben oynarım bunu.
Left four Dead dört ya.
Ha. Left üç Control o zaman.
Aa, bu da Half-Life ikiden beri şu Gnome şeyi var ya sürekli.
Oğlum Left- Evet evet. David.
Ne diyor? Firebreak.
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 Federal Bureau of Control Firebreak.
Pass varmış. Güzel.
Ay,
Tamam, o Game Pass'te, tamam, bunu oynarız.
Learn how Remedy went about designing its first ever multiplayer game.
Hmm, Remedy'nin ilk multiplayer oyunuymuş.
Güzel güzel. Bak bu işim. Aferin lan.
Bak, son izlediğimiz PlayStation sunumundan sonra çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim.
Aferin Xbox. Onun Allah belasını versin. Tabii ki canım. Onun Allah belası. Ben bunu nihayet güzel bu videosunu koyacağım. Bunu nihayet güzel bir şey diye, sunum diye. Bu neydi ya? Bir daha ben PlayStation sunumu izlemem bu arada.
O kadar diyorsun.
İzlemeyeceğim abi. Yok, izlemem.
Yayında izlenmez.
Ya God of War yeni oyunu duyururlarsa?
Yok abi, video falan yaparım sonradan. Ben harcamam bir daha PlayStation'ı.
Mantıklı.
Xbox eyvallah, başımla beraber. PlayStation harcamam.
Subnautica ikinin Game Pass'e gelecek olması çok güzel ha.
Evet.
Wuchang de geliyormuş Game Pass'e.
Evet. Evet.
Muah.